Olağanüstü gelenekler ve görenekler üzerine kurulmuş bir kültür. Eşsiz heybetli anıtlarla taçlanmış, binlerce yıllık bir öğrenme geleneğiyle muhafaza edilmiş, gezegenin en kalabalık nüfusuna ev sahipliği yapan bir ülke. Tam 1,3 milyar insan. Dünyanın gelecekteki süper gücü olmaya kendini adamış bir ulus. Dünyanın en büyük dönüşümünün öyküsünü anlatacağız size. Ve bu dönüşümün tam ortasındaki insanların öyküsünü. Çin Seddi'nin ardındaki yaşamı gözler önüne sereceğiz.